EBA Canlı Sınıf, 8. sınıf, lise hazırlık sınıfı, 12. sınıf öğrencileri ve öğretmenlerimiz için aktif hale gelmiştir. Bu süreçte EBA Canlı Sınıf oluşturma yetkisi okul müdürleri ve müdür yardımcılarındadır. Okul idareleri EBA'ya kendi hesaplarıyla giriş yaptıklarında sol menüde canlı ders butonu bulunmaktadır. Bu butona tıkladıklarında ilgili sınıf ve öğretmenler için canlı ders atayabileceklerdir. Kaliteli ve verimli bir deneyim yaşanması için her okulun canlı ders yapabileceği saatler farklıdır. Okul idareleri kendi ekranlarında görecekleri saatler için canlı ders oluşturabilirler. Okul idareleri tarafından atanan canlı derslerin süresi geldiğinde canlı dersin atandığı öğretmen dersi başlatmasıyla canlı ders başlar ve öğrenciler derse katılabilirler. Şimdi hep birlikte bir canlı ders örneği yapalım. EBA'ya giriş yaptık. EBA'ya giriş yaptıktan sonra sol menüde bulunan canlı derslere tıklıyoruz. Canlı dersler geldiğinde canlı ders uygulamasını indirip kurulumunu yapmamız gerekiyor. Yani şuna basmamız gerekiyor. Canlı ders uygulaması diye tıklıyoruz. Ve bir dosya indiriyor bize. Bu dosya indikten sonra kurulum yapıp canlı ders oluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi indirdiğimiz uygulama indi. Hazır. Alttan EBA canlı ders egzesine tıkladığımızda kur ekranı gelecek. Buraya kur dediğimizde bilgisayarımıza egzeyi kurabileceğiz. Şu an ekran geldi. Kur diyorum. Ve ilgili dosyaları bilgisayarınıza yüklüyor. Çok kısa sürüyor bu yükleme. En son bitti dediğinizde de uygulamamız yüklendi. Şimdi kurulumumuz bitti ve bir canlı ders uygulaması oluşturalım beraber. Buraya gelip canlı ders oluştura tıkladığınızda açılan sayfada canlı ders başlığı ve okulunuz için size uygun saatler verilmiş. Bu saatlerde dersleri oluşturabiliyorsunuz. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben rastgele birini seçiyorum. Canlı ders. Açıklama kısmına hangi konunun ne zaman anlatacağını tekrar yazabilirsiniz. Canlı dersin yapılacağı sınıf 8. Hangi dersle alakalı? Türkçe dersiyle alakalı. Hangi ünite? Örneğin dinleme ve izleme ünitesi. Şube seçiyorsunuz. 8 daha. İkisini aynı anda yapamıyorsunuz. Ayrı ayrı oluşturmanız gerekir. Öğrencileri getir dediğinizde butonuna bastığınızda buraya öğrencileriniz listelenir ve istediğiniz öğrenciyi dersten çıkarabilirsiniz. Son olarak da buradan dersi verecek öğretmeni seçmeniz gerekiyor. Aksi halde giriş yapan ziyaretçi kimse onun adına ders oluşmuş olur ve dersi silip tekrar yüklemeniz gerekir. Buradan öğrenci seçinden hangi öğretmen derse girecekse onu seçmeniz gerekiyor. Ben buradan öğretmeni seçtikten sonra canlı dersi gönder diyorum.
Dersi gönder dediğimde dersimiz oluştu ve listeleniyor. Burada bütün oluşturduğunuz dersleri listeleyebilirsiniz. Ya da buradan şu oka tıklayıp dersi silip ya da tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Okul idarelerinin yapacağı kısım bu kadar. Buradan tekrar yeniden canlı ders oluştur deyip başka öğretmenler için veya başka sınıflar için dersler oluşturabilirler. Bundan sonraki aşamada dersler kim için oluştuysa, hangi öğretmenler canlı dersleri yapacaksa onlar kendi EBA'larına girip derse 15 dakika kala canlı dersi başlatıp öğrencilere dersini işleyebilecekler. Bundan sonraki aşamada ilgili öğretmen EBA'sına girdiğinde canlı dersine takvimden ulaşabilir. Takvime tıkladığımızda bakın deneme canlı dersinin olduğunu görebiliyoruz. Buradan canlı derse gidebiliriz. Bildirimler kısmından canlı derse gidebiliriz. Ya da sol tarafta bulunan menüden canlı ders derseniz öğretmen için atanan canlı dersler öğretmenin karşısına çıkar. Eğer öğretmende uygulama yoksa aynı şekilde uygulamayı yüklememiz lazım. Ekranda görünen yeşil olan canlı ders uygulamasına tıkladığımızda bizim uygulamamız iniyor. Basalım, tekrar indirelim. Uygulamamız indi. İnen uygulamamıza tıkladığımızda eğer kur dersek uygulamamızı tekrar bilgisayara kuracak. Ve bitti dediğinizde de şu anda kurulum bitti. Canlı derse hazır bu bilgisayar. Şimdi program kurulumumuz bitti. Bundan sonraki aşamada dersimizi başlatma zamanı geldi mi dersimizi başlatmamız gerekecek. Dersimizi başlatma işlemini nasıl yapacağız? Dersimiz ne zaman? 15 Nisan 2020'de 19.15'te başlayacak. İlgili öğretmen 19'da EBA'sına giriş yaptığında burası aktif olacak. Oka tıkladığında açılan bir sekme açılacak. O sekmede de dersi başlat dediğinde başlat düğmesi var. Ona bastığında dersi başlamış olacak. Öğretmenlerimiz EBA canlı dersi bilgisayardan, telefondan veya tabletten işleyebilirler. Ama telefon ve tablette verim biraz daha düşebilmektedir. O yüzden varsa bilgisayarlarından bu dersleri işlemeleri önerilmektedir. Telefon ve tabletten eğer derslerini işleyecekseler telefon ve tabletteki EBA uygulamalarının güncel olması gerekiyor. Aynı şekilde öğrenciler de bilgisayar, telefon ve tabletten girebilir. Tabii onların da tablet ve telefonlarındaki uygulamaların güncel olması gerekmektedir. Herkese iyi çalışmalar.